Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Hemen tarifime geçiyorum. Önce malzemelerimi sayayım. Bir bardak süt var, bir bardak sıcak suyum var. Hemen şöyle 2 bardak kadar küçük bir çay bardağı diyebilirim yani. Çay bardağı kadar da yağım var. Bir yemek kaşığı şekerim, tuzum. Hemen biraz da yarım paket kadar da mayam var. Hemen şimdi hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Yoğurma kabımı alayım. Evet arkadaşlar, sütümü aldım. Süt soğuk, su sıcak. Sıcak suyumu da aldım. Hemen bir çay bardağı kadar da sıvı yağımı aldım. Yağ çünkü sonradan lazım. Yağ ilave edeceğiz. Şekerimi, tuzumu da koydum. Paketin yarısını da maya koyacağım. Hatta bir mayadan 3 defa mayaladım. 3 kere maya yaptım. Hemen şöyle eleğimle unun biraz topaklı gibi gördüm. Unumu da eleyeyim. Evet, dediğim gibi biraz içinde topak varmış. Kulak memesi yumuşaklığında güzelce bir hamur yoğuralım. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir hamur mayaladım. Sert bir kulak memesi yumuşaklığında 15-20 dakika hava evin sıcaklığına göre mayası güzelce bir kabarsın. Ondan sonra yapmaya geçeceğiz. Şöyle üzerine büyük de bir örtü örteyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum çok güzel kabarmış. Şimdi hemen masamın üzerine hepsini beraber çıkaracağım. Şöyle bir gazını alayım. Arkadaşlar bu tarif çok güzel bir tarif. Aşağı yukarı haftada bir iki kere yapıyorum. Buzluğa da atıyorum. Çocukların çok sevdiği, benim torunlar boş poğaçayı çok sever. O yüzden sık sık yapıyorum. Nefes nefese kaldım. Kusura bakmayın. Arada küçük bir halım vardı. Onu yıkadım hamurum mayalanasıya kadar. Şu şekilde şöyle mandalina büyüklüğünde pazılarımın hepsini de Şöyle pazılayayım. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir küçük açacağım hamurlarımı. Hepsini beraber. İnce bir hamur değil. Şöyle bir yuvarlak da olması, çok düzgün de olması şart değil. Yani ben açamam diye bir şey yok. Şöyle hamurlarımın hepsini kenara açayım. Evet arkadaşlar, bir yemek dolusu, kaşığı dolusu tereyağımı erittim. Üzerine sıvı yağ koyuyorum. Sadece tereyağından güzel olmuyor. Katları ayrılmıyor donduğu için. Sıvı yağ da koyun mutlaka. Şöyle hamurlarımın üzerine fırça yardımıyla sadece üst kısımlarına, altlarına sürmeyeceğim. Sadece üstlerine gelecek şekilde yağımı güzelce sürdüm. Arkadaşlar bu poğaçayı çok seveceksiniz. Gerçekten birkaç çeşit poğaça tarifim var ama en sevdiğim bu oldu. Hem yapılışı zevkli, kolay, çok da masraflı bir şey de değil. Lezzeti de harika. Kime tattırdıysam beğendiler. Şimdi şöyle yağladıklarımı ikiye katlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde ikiye katladım. Şöyle ters çevireyim sizin daha iyi görmeniz için. Şimdi şu katladığım tarafı şöyle keseceğim. Bakın ince ince sıklığını kendiniz ayarlayın. Ne kadar ince olursa o kadar katı olur. Buradan kurtarıyorum ama şu baştan kurtarmıyorum. Tekrar bu hamuru şöyle açtım. Gördüğünüz gibi şöyle kestiğim yöne doğru bak şöyle esnetiyorum. Ne kadar esneyebilirse o kadar esnetin. Aynı şöyle dolama çörek gibi şöyle etrafına dolayın. Bakın çok güzel bir tarifim var size. İkinciyi de yapalım. Yine aynı o şekilde katladım. Şu şekilde ince ince yarım santimlik çizgiler atıyorum. Araya boşluk olmasın. Şunları da atayım.
Daha muntazam yaparsınız. Ben şimdi sizin sürenizden çalmak istemediğim için acele acele yapıyorum. Bakın şöyle arada kopanlar olur. Şöyle çektim. Aynı dolama çörek tarzında. Şöyle sardım. Evet arkadaşlar, bütün hepsini de bu şekilde yapın. Kat kat çok güzel bir poğaça tarifi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarım hazır. Kat kat çok güzel görünüyor. 15 dakika böyle bir tepsi mayası gelsin. Ondan sonra üzerine bir tane yumurta sarısı sürün. 180 derece fırına atın. Evet arkadaşlar, poğaçam fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Tavsiye ediyorum. Denemediğim, yapmadığım hiçbir şeyi yayınlamıyorum. İyice sonucunu araştırıyorum, yapıyorum kendim. Ondan sonra size yapıyorum. Bak gördüğünüz gibi poğaçam nefis. Kat kat. Bir elimle çekiyorum, bir elimle size parçalamaya çalışıyorum. Yumuşacık dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Hamuru da çok lezzetli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olmadıysanız tam şimdi zamanı diyorum.